Olsun her zaman arayım. Sesini duyup da öylece kalayım.
Arkadaşlar, detaylı anlatım yapacağım.
Bıktım sensiz sessiz akşamlardan.
Ses sistemi gayet güzel.
Bir bilsen ağlamak çare de değil ki.
Tuşlara tanıtayım biraz da.
Öleceğim mi kalacağım mı belli mi?
M tuşu var. M tuşundan ışığı açıp kapatabiliyorsunuz.
Bir sor nasıl geçiyor burada günlerim.
Sesi hala güzel veriyor. Uzun süredir kullanıyorum çünkü.
Vazgeçilmez oldum kararlardan. Geçtim senle dolu sokaklar.
Artı eksi tuşlarıyla ileri geri yapabiliyorsunuz. İki kez bastığınızda müziği değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında girişleri zaten buradan şarj ediliyor. Buradan jack giriş yapabiliyorsunuz.
Sarıyorum yine baştan. Bir baktım ki yine yoklar.
Micro CD girişi var.
Bir sayfa yerine mi koysam dolduramazlar onlar boşlar. Yerime mi koydun çoktan?
Görünüş olarak parlak ve güzel. Rengi benim hoşuma gidiyor.
Gamsız sevgisi bol ya, serüvenim başlamadan bitti çoktan.
Işığı kapattığınızda daha uzun süre şarjı gidebiliyor.
Kandıramazsın eski ben yok ya. Hep bir daha bir daha dünlerimizi unutmam asla. Günlerimi acı doldursan da konduramazsın eksiler çok ya.
Fiyatına göre oldukça iyi bana göre hala.
Hep bir daha bir daha düşlerimi yakıp atmazsan da gülüşlerine yine kandım sanma.
Yani bu fiyatlarda bu kaliteyi pek bulamazsınız. Tabi dayanıklılığı beklemeyin. Bu kadar dayanıklı olacağını sanmıyorum.
Kandıramazsın eski ben yok ya, kalbin açıp hep yeni birine.
Yani uzun süre bir ömrü olmaz ama değiştirebileceğiniz yani iki çeşit kulaklığınız varsa bunu uzun süre kullanabilirsiniz.
Yaşlar akar gün ellerine, bıraktım vicdanımı seni sen gibilerine.
Devamlı aynı kulaklıkta olacağını sanmıyorum.
Ararlar ben yerine. Sarıyorum yine baştan.
Sporda da kullandım. Biraz terletme yapıyor deri olduğu için.
Bir baktım ki yine yoklar.
Sıcak havalarda da pek rahat kullanabileceğinizi sanmıyorum.
Sayfa yerine mi koysam dolduramazlar onlar boşlar.
Onun dışında evde falan soğuk havalarda oldukça kullanışlı.
Yerime mi koydun çoktan? Gamsız sevgisi bol ya, serüvenim başlamadan.